O zaman haftada bir kere salı akşamları burada toplaşacağız. Elbette o gene devam edecek inşallah. Bizim cumartesi günkü dersleri de Allah ömür verdiği sürece devam eder. Yani şimdi çalışmaları sadece buradaki salı akşamı sohbetlerine ve cumartesiye indirgemeyelim. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği gibi her gün bunu yapalım. Yapalım ki buraya geldiğiniz zaman da anlaşılamayan yerleri bize bildirirsiniz. Biz de yine arkadaşlarımıza çalışırız. Vardığımız sonuçları sizinle bir sonraki toplantıda paylaşırız. Yani bu çalışma işte burada Abdülaziz Hoca ve beraberindeki birkaç kişinin yaptığı çalışmalarının sonuçlarını size aktarması şeklinde olmasın. Sizin de yaptığınız çalışmalar, bizim de yaptığımız çalışmalar hepsinin harmanlanması ve hep birlikte Kur'an-ı Kerim'i anlama faaliyeti olarak olsun. İnşallah asıl hedefimiz Kur'an'ı anlama çalışmalarını tüm Türkiye'ye yaymak olmalı. Türkiye'de herkes Kur'an-ı Kerim'i anlamak için ekipler oluşturmalı. Ee, ve işte geçen hafta söylemiştik, cami imamları, Kur'an kursu hocaları, müftüler, ilahiyat fakültesi hocaları, e, okullarımızdaki din dersi hocaları, bunların her birisinin, her birinin de işte birkaç ekibin başı olarak bu işe girmeleri lazım. O zaman eğer Kur'an bilgisiyle iyice e, donanırsak karşımızda durabilecek hiç kimse kalmaz. Ve çağımızda İslam'ı tüm dünyaya tebliğ etmenin büyük bir şerefiyle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmiş oluruz.